Ne konuşacağız bugün?
Toplumsal cinsiyet eşitliği, eşitsizliği, kadın erkek ilişkileri, erkeklerin daha fazla hayatta, özel hayatta, evde, çocuk bakımında daha öne çıkmasını konuşacağız diye düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Vallahi siz gelmeden önce birkaç yerden duymuştum. İşte Türkiye'de evli olmayan bekar bir erkeğin ilk defa bir çocuğu evlat edinmesi, koruyucu ailelik değil mi?
Evlat edindim. Yok, koruyucu aile olmadım.
Evlat edindiniz direkt.
Direkt evlat edindim.
Tamam.
Hı hı.
Ve bu konuda da YouTube'a girdiğimde sayısız programa çıkmışsınız. Hep aynı şeyleri anlatmışsınız.
Genelde evet, evet.
Genelde. Halbuki sadece Serkan Özübek'i evlat edindiği çocuk üzerinden tanımak çok doğru değil.
Hı hı. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Çünkü Serkan'ın felsefesi ne? Nasıl bu niyete girdi?
Hı hı.
Ondan sonra Türkiye'de erkek olma olgusu, biliyorsunuz erkeklik kültürlerin altında şekillendiği için, yoksa doğamızda böyle bir şey yok.
Hı hı, hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Sen kadınsın, ben erkek, birbirimizden ayrı duracağız. Birbirimize işte yan yana gelme durumlarımızı sorgulanacak gibi şeyler yok doğanın kendisinde, ama kültürler bizi bazen birbirimizden ayrıştırıyor.
Hı hı, hı hı.
Evet, Serkan kim? Sizi bir tanımak isterim. Nerede doğdunuz? Anne babanız ne iş? Ben çok meraklıyım bu konularda.
Tamam, tamam.
Bu merakımı gidermeden soru gelmiyor benden.
Zaten doğru söylüyorsunuz çünkü aslında ben şeye inanıyorum, her şey ailede başlar ya, yani sen ailede ne gördüysen, nasıl bir ebeveynlik modeli gördüysen hayatında da onu yansıtıyorsun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Mutlu bir çocukluk geçtiysen çocuğuna da mutluluk veriyorsun aslında.
Size bakınca güzel bir çocukluk geçmiş belli.
Evet, teşekkür ederim.
Sevgi dolusu.
Sağ olun. Evet, aynen öyle oldu. Biz kalabalık bir ailede büyüdük sizin gibi. 4 kardeşiz, 4 erkek kardeşiz. Ailem Ordu'dan göç etmiş 60'ların başında. Biz işte 4 kardeş de İstanbul'da doğmuşuz.
Hı hı.
İstanbul'da büyüdüm, okudum, askerliğimi dahi İstanbul'da yaptım.
Anne baba ne iş yapıyordu?
Babam esnaftı. İşte bir yemek lokantası vardı. O zamanlar lokanta deniyordu. İşte şimdi
Esnaf derken böyle bir şey yap.
Yok yok, hayır, yapmadım.
Babam esnaftı. Esnaflık çok güzel bir şey çünkü.
Babam esnaf. <chuckles> Hayır, nasıl tarif edeceğimi bilemedim.
Hı hı.
Şimdi catering diyorlar da bizim zamanımızda lokanta de esnaf şirketlere yemek dağıtıyordu.
Evet. Esnaf lokantası vardı.
Lokanta gibi değildi.
Aa, yemek firması. Tamam, catering firması.
Evet, yemek firması adını bulam İşte şimdi catering deniyor da o zamanlar ne deniyordu bilmiyorum.
Evet.
Öyle bir firması vardı babamın.
Yemek firması. Evet.
Annem ev kadınıydı. İşte Ordu'dan gelmişler. İlkokul mezunları yok anne nasıl çalışsın zaten 5 tane erkek var başında.
Anne çalışmıyor muydu babayla birlikte?
Kışın büyük baba gelir bizde kalır, yazın amcalar gelir bizde kalır falan. Böyle çok kalabalık, neşeli, mutlu.
Mesela konuşmanızdan şey yakaladım. Anne nasıl çalışsın?
Evet.
Anne aslında çalışıyor.
Çalışıyor.
Yani erkeklerin kendilerine bakamama halinin arkasında bir tane kadına ihtiyaç var mı?
Yok, ben onu öğrendim zaten. İşte anne çok meşgul olduğu için, biz evde hiçbir zaman işte annem yemeğimizi masamıza koysun, onu kaldırsın.
Dört erkek.
Tabii 5 erkek babayı da sayarsak.
Hı hı.
O yüzden biz kendi başımıza yeten bir şekilde yetiştik.
Şirketten gelmiyor muydu yemek eve? Anne de birazcık rahatlasaydı.
Yok, hayır, hayır. Yok, yok. Yok, yok, yok. Ya gelmiyordu ama babam mesela çok güzel yemek de yapardı, tatlı da yapardı. Mesela bayramlarda o ikram edilen tatlıları babam yapardı mesela genelde. O yüzden her şey paylaşılıyordu ama tabii, Baba çalışıyor, biz okuyoruz, küçüğüz falan derken ben en son küçük, en küçüğüm, 4 numarayım.
Kaç numaraydınız siz? 4 numara.
Doğal olarak tabii annenin çok fazla vakti kalmıyor bazı şeylere. O yüzden yardımcı oluyorduk zaten. Ki bunların dışında bir de ben liseye geldiğimde artık bizim memlekete işte yazları giderdik işte 3 ay 5 ay kalırdık.
Hı
Fakat sonra sıkılmaya başladım ben işte köyden, işte küçük geliyor bilmem ne. Annem babam giderdi, abimler de evlenmişti. Biz işte evde annem babam bendik.
hı. Abiler ne yaptı? Okudular mı?
Abilerin bir tane en büyük abim üniversite mezunu, diğerleri lise mezunu.
Hı hı.
Çevre mühendisi, diğerleri de onlar işte ticarete atıldılar falan.
Ticaretle uğraşıyorlar.
Evet, ticaretle uğraşıyorlar.
Babanın mesleğini devam ettiren var mı?
Ettirmedik ya. Benim en büyük pişmanlıklarımdan, hatta bence abimlerin de <chuckles> en büyük pişmanlıklarından birisi odur diye düşünüyorum açıkçası.
Evet ya.
Ben işte şey diyeceğim, yani 3 ay ben evde yalnız kalırdım yazları gitmemeye başladığımda. Lise çağındayım işte 16-17 yaşlarında.
Niye gitmemeye başladınız köye?
Çünkü artık sıkılıyordum. Şimdi de mesela uzun zamandır çok gitmiyorum ama oğlum bir görsün istiyorum tabii köyümüzü.
Ama özlemiyor muydun köyünü?
Valla çok gittim küçükken. O yüzden çok özlemiyordum herhâlde. Ya da gittiğim zaman kısa kalıyordum. İşte 3 ay kalmıyordum da 10 gün kalıp.
Sizi beslemeyen neydi orada?
Arkadaşlar tabii az oluyor. Şimdi burada lise paylaşım noktaları.
Paylaşım noktaları mı?
Bizim köy bildiğimiz tam köy. Yani hiçbir şey yok. Bakkal yok, öyle söyleyeyim size. Bakkal için kasabaya falan gitmeniz gerek.
Daha iyi ya, para harcamıyorsun.
Para harcamıyorsun ama vakit de işte geçmiyor. Hep aynı şeylere rutine binince.
Ya ben niye bunu soruyorum biliyor musunuz? Ben insanın kendi köklerinden beslenmesi kısmını çok önemsiyorum.
Tabii.
Yani ne kadar orayla eskisi gibi bağ kuramasak da, çünkü çocukluk orada hayat buluyor. Yani orada hayat buluyoruz aslında. Sonra büyük şehire geliyoruz. Yani oradan getirdiklerinizle burada varsınız siz.
Kesinlikle. Tabii, tabii. Bir de güven veriyor. Benim hani bir köyüm var, toprağım var.
Bir de her kaba girmek de çok önemli. Yani düşünsenize böyle sade, bir büyük şehire göre basit gözüken sohbetlerin içinde olmak bile insanın ruhuna iyi geliyor.
Çok iyi geliyor. Özlediğimi zaten fark ettiğim için oğlumla beraber, oğlum görmedi henüz bizim köyü.
Ordular beni sevecek şimdi.
Öyle.
İlle de köyüne dön diye.
<chuckles> Ordu'nun Mesudiye'nin Yukarı Gökçe Köyü diye de bir memleketlilerime de selam söylemiş olayım o zaman.
Aha. Evet, kaç yaşına kadar oradaydınız?
Yazları gittik geldik. Hep İstanbul'daydık da işte liseye kadar falan, tabii tabii liseye kadar falan hep gittim, devamlı gittim.
İstanbul'da doğdunuz hepiniz.
Liseden sonra daha az gitmeye başladım. Ama işte 6 yıldır demek ki hiç gitmemişim. Yani oğlum görmediğine göre. Bu sene annem, babamı kaybettik 2005'te. Annem hâlâ gidiyor.
Allah rahmet eylesin.
84 yaşında annem.
Maşallah.
Bu sene şey dedim, anne sen git, seni almaya oğlumla beraber geliriz ve bir hafta falan da kalırız köyde dedim. Bakalım öyle bir niyetimiz var.
Şimdi abileriniz evli, çocukları var onların.
Boşandı bir tanesi, diğerleri evli hâlâ.
Hı hı.
Çocukları var tabii tabii.
Çocuklar var, yeğenler var.
Evet, yeğenler, 6 tane yeğen var.
Evet. Evet. Şimdi sizin birazcık dikkat çekme noktanız aslında şey demiştiniz, ilişkilerimde gerçek evliliği yapacağım birisini bulamadığım için, yani evlilik yapmadığım için ama babalık duygusundan da kendimi mahrum etmedim.
Evet, evet, evet.
Etmek istemedim ve o yüzden de bu yola girdim.
Evet, evet. Etmek istemedim.
Aslında bu yola giriş hikayeniz İçgüdüsel miydi yoksa dışarıdan gördüğünüz ya da içinde bulunduğunuz farklı sivil toplum örgütlerindeki çalışmalardan dolayı mı bu duygu oluştu? Çünkü hep toplumda şöyle bir şey var. Biz kadınlar çocukla bağımızı ana karnına düştüğü andan itibaren kuruyoruz. Onu sevmeye başlıyoruz, korumaya başlıyoruz. Babaları öğreten ise bizler oluyoruz.
Sonradan öğreniliyor diyorlar babalık.
Evet, evet, yani sonradan öğrenilen bir şey.
Ben inanmıyorum buna.
Size bu duygu nereden geldi? Yani çünkü dünyada mutlaka vardır, daha gelişmiş ülkelerde bu tarz evlat edinme durumları var.
Tabii, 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 tabii.
Ama Türkiye normları içerisinde çok yani evet, yani çok laf altında kalmışsınızdır, çok sorgulamanın altında kalmışsınızdır.
Hı hı. İlki başarmak. Tabii, tabii, tabii.
Bunun yanı sıra çok da takdir görmüşsünüzdür. Bu duygu nasıl oluştu?
Yani yargılama ve sorgulama çok daha az oldu diyeyim ben size.
Hı hı.
Destek çok daha fazla geldi. Hatta kurumdan bile destek çok fazla geldi. Yani ben bunu ilk bildim.
Çünkü biz bir kişi yapınca arkasında toplanmayı seviyoruz. Yapma kısmına gelince.
Olabilir, evet. Zaten bir şey söyleyeyim. Benim yani ilk olmak değildi aslında bana en büyük gururu veren şey, emsal olmaktı. Yani bana bu daha büyük bir mutluluk veriyor aslında.
Ama ilk başta çıkış noktanız emsal olmak değildi, değil mi?
Değildi, değildi. Hayır, hayır, kesinlikle değildi.
Bana o ruhani duygunuzu anlatın.
Duygumu anlatayım. Hı hı, hı hı.
Nereden böyle bir içgüdüsel böyle bir yola girdiniz?
Şöyle, ben, hani, çok klişe olacak ama çocukları çok seviyorum gerçekten. Bu 6 tane yeğenimle amca gibi değil, biz arkadaş gibiyiz.
Hı hı.
Yani kesinlikle. Arkadaşlarımın çocuklarıyla. Çocuk sevgisi zaten sonradan olan bir şey değil bence. İşte bu doğuştan insan sevmek, çocukları da sevmek ama insan sevenlerin bazıları çocukları sevmiyor.
İnsan sevmek.
Ama o çocuk sevgisi bence işte doğuştan gelen şey o. Bende o vardı muhtemelen. Ama benim tabii aklıma da gelmezdi, bilmezdim de ben bekar bir erkeğin evlat edinebileceğini. En büyük örneğim etrafımda evlat edinen bekar kadının olmasıydı, arkadaşımın olmasıydı.
Gördünüz.
Zaten benim de amacım işte bir kişinin kaç tane iyi arkadaşı vardır? 10 tane diyelim ya da 15 tane. Bu 10-15 tanenin içerisinde birisi bir evlat edinmiş olsun ki herkesin yanındaki grubundaki, o küçük grubunda birileri evlat edindiyse, koruyucu aile olduysa örnek teşkil ediyor.